Gargamel bak son kez söylüyorum sana. Ya buradan git ya da seni öldüreceğim. Şirinlere yaklaşma sakın.
Hayır.
Beni asla geçemezsin. Beni öldürmeden şirinlere asla zarar veremezsin.
İyi o zaman. İlk önce seni öldüreyim bari.
Gel de öldür bakalım. Kim kimi öldürüyor görüşürüz şimdi.
Geliyorum fakir.
Gel Gargamel gel. Haydi elimde elmas kılıç var. Al sana. Yeter artık be. Bıktık senden. Defol git buradan. Defol diyorum sana. Haydi gel. İşte böyle seni tokat manyağı yaparım. Tamam mı? Sakın şirinlere yaklaşma. Sakın defol buradan. Geber Gargamel geber.
Fakir, seni geberteceğim. Bırak beni. Bırak beni diyorum sana. O şirinleri öldüreceğim. Çabuk bırak beni.
Hayır Gargamel. Asla bırakmam seni. Gebereceksin. Geber Gargamel. Geber. Geber Gargamel. Öldüreceğim seni. Bıktık artık senden ya, bıktık.
Fakir bırak beni. Bırak diyorum sana. Bunun hesabını soracağım sana. Bırak beni, öldüreceğim o şirinleri.
Şirinler, durum sandığımızdan da kötü. Fakir ve Gargamel kapışıyor. Kavga ediyorlar. Gidip yardım çağırmam lazım. Burada durun şirinler, geri durun. Gargamel size zarar vermesin. Ben gidip yardım çağıracağım. Geleceğim hemen.
Şirin baba dikkatli ol.
Tamam, siz de dikkatli olun. Geri çekilin, geliyorlar. Hemen gidip yardım çağırmam lazım. Gebereceksin Gargamel, gebereceksin. Çabuk çabuk. Tamam, ben de gidip yardım çağırayım. Gargamel'e de birkaç tane vurdum. Daha hızlı olmam lazım. Hemen gidip yardım çağırayım. Kimden yardım isteyeceğim şimdi? Şirinlerin başı belada. Fakirle Gargamel kavga ediyor. Umarım fakire Gargamel bir şey yapamaz. Zaten zengine zarar verdi bu Gargamel. Zengini öldürmüş olabilir. Bir de fakire bir şey olmasın. Yardım edin. Kimden yardım isteyeceğim ya? İşte polis içeride. Gidip polisten yardım isteyeyim. Polis bana yardım edebilir. Polis bey, polis bey, lütfen bana yardım edin. Yalvarırım.
Ne oldu Şirin, çabuk söyle. Hastaneye gideceğim ben de. Zenginin durumu çok kötü.
Polis bey, fakir ve Gargamel zengin beyin gizli deposunda savaşıyor. Lütfen fakir beye yardım edin, yalvarırım.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Gargamel gizli depoyu buldu demek ki. Gargamel fakire zarar verebilir. Zengini zaten öldürme eşiğine getirdi. Zengin şu anda çok büyük tehlike altında. Hayati tehlikesi var. Kafasına elmas kılıçla vurmuş. Bir de fakire de aynı şeyi yaparsa bu çok kötü olur. Fakire yardım edeceğim. Tamam Şirin, sen şimdi git gizli depoya in. Ben şimdi gideceğim, korumalara haber vereceğim. Gizli depoya doğru geleceğiz. Gargamel'in işini bitireceğiz. Gargamel'i oyalayın gizli depoda.
Tamam polis bey. Hemen gidiyorum, siz de acele edin. Çabuk çabuk. Fakirin yanına gideyim ben de.
Fakir zor durumda şu anda. Gargamel'le savaşıyor. Umarım fakire bir şey olmamıştır. Geldim geldim.
Gebereceksin Gargamel. Geber artık geber. Bırak artık peşimizi ya bırak.
Asıl sen gebereceksin fakir. Şirinleri de öldüreceğim senden sonra. Beni o kadar kolay öldüreceğini mi sandın ha? O kadar kolay ölmem ben.
Göstereceğim ben sana. Asla şirinlere zarar veremeyeceksin. Asla.
Tamam. Bakayım hala savaşıyorlar mı? İşte buradalar. Yeter artık yeter. Git artık Gargamel git. Ben de mi vursam acaba? Şirinler dikkatli olun. Git artık buradan Gargamel. Git. Olamaz. Bana saldırdı. Aa, of koluma vurdu.
Şirin baba iyi misin?
Gelin şöyle şirinler gelin. Size zarar vermesin. Pislik Gargamel. Çok güçlü ya. Şuna baksana. Fakir de hala savaşıyor. Az sonra fakir yorulmaya başlar. Umarım korumalar yetişir umarım.
Hemen gidip korumalara haber vereyim. Fakir şu anda zor durumda. Olamaz ya, olamaz ya. Acaba korumalar var mı? Bazı korumalar çünkü Gargamel'i arıyor etrafta. İşte burada birkaç tane varmış. Tamamdır. Şunlara haber vereyim de gitsinler fakire yardım etsinler. Benim de kolum yok ki. Silah kullandığım kolum yok. Herobrine yüzünden. Olsaydı fakire ben yardım ederdim. Neyse korumalar beni dinleyin. Zenginin gizli deposunda Gargamel ve fakir kavga ediyor. Çabuk gidin fakire yardım edin tamam mı? Gargamel fakiri öldürebilir. Emredersiniz Kerem komiserim. Merak etmeyin hemen gidiyoruz. Tamam hadi hızlı olun. Benim kolum olmadığı için ben fakire yardım edemedim. Silah kullanamıyorum çünkü. Haydi korumalar gidin. Tamam Kerem komiserim. Ben tek başıma hallederim merak etmeyin. Korumalar siz de nöbet yerlerinize geri dönün. Ben Fakir Bey'e yardım edip geliyorum. Demek ki Gargamel Zengin Bey'in gizli deposundaymış. Biz de onu arıyorduk her yerde. Çabuk çabuk hemen Fakir Bey'e yardım etmem lazım. Umarım Gargamel Fakir Bey'e de bir şey yapmaz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Gargamel Zengin Bey'i yaraladı. Elmas kılıçla kafasına vurdu ve Zengin Bey şu anda hastanede. Çok zor durumda. Umarım iyileşir. Fakir Bey'e de aynısını yapmadan gidip Fakir Bey'e yardım etmem lazım. Fakir Bey! Fakir Bey burada mısınız? Aşağıdan dövüşme sesleri geliyor. İşte çabuk çabuk. Fakir Bey! Olamaz. Fakir Bey! Gargamel! Çabuk Fakir Bey'i bırak. Sana diyorum. Bırak dedim sana. Yeter. Geber artık Gargamel. Geber yeter ya. Oh be sonunda. Koruma çok teşekkür ederim. Sonunda işini bitirdik Gargamel'in. Ne demek Fakir Bey? Kerem komiser geldi bana hemen söyledi. Ben de yardıma geldim. Sağ ol koruma sağ ol. Neyse işini bitirdik artık. Öldü gitti.
Zenginin durumu nasıl? Fakir Bey, Zengin Bey şu anda hastanede yatıyor. Doktor Bey onunla ilgileniyor ama sanırım durumu kötü. Tamam tamam. Şirinler, Gargamel'i artık öldürdük. Gargamel'den kurtuldunuz. Korkmanıza gerek yok. Ben de zenginin yanına gidiyorum şimdi. İsterseniz siz de benimle gelin. Tamam fakir, biz de seninle geleceğiz. Tamamdır. Şirin baba, haydi sen de gel bizimle. Koruma, biz zenginin yanına gidiyoruz. Sen de şu Gargamel'le ilgilen. Cesedi buradan kaldır. Zenginin deposunda kalmasın. Al bu cesedi at dışarı. Tamam fakir bey, emredersiniz. Haydi şirinler, gidelim biz de. Oh be, sonunda öldü. Ulan nereden baksan 10 dakikadır dövüşüyorum Gargamel'le. Bir ölmek bilmedi ya. Şuna baksana ne güçlüymüş. Yordu beni. Her yerimde ağrıyor. Şirinler, haydi gelin. Hemen zenginin yanına gidelim. Bakalım durumu nasılmış.
Fakir, fakir kusura bakmayın. Size de böyle rahatsızlık verdik. Gargamel belasıyla uğraştınız durdunuz.
Olur mu Şirin? Biz sadece size yardım ettik. Gargamel gerçekten kötü birisi. İyi ki ondan kurtuldunuz ya. Artık sonsuza kadar mutlu mutlu yaşarsınız.
Evet fakir, çok sağ ol. Senin sayende ve zenginin sayesinde sonsuza kadar mutlu mutlu yaşayacağız.
Tamam şirinler. Haydi gelin artık zenginin yanına gidelim. Zengin de size yardım edecek diye hastanelik oldu ya. Yapacak bir şey yok ama. Acaba şu anda durumu nasıl? Umarım zenginin durumu iyidir. Yani kötü bir şey yoktur. Sanmıyorum zaten ya. Elmas kılıçla Gargamel zenginin kafasına vurmuş. Ama zengin güçlü birisi. Doktor bey. Doktor bey merhaba. Zengin nerede doktor bey?
Fakir, zengin hastaneden çıktı ya. Çok oldu yani.
Nasıl yani? Durumu iyi mi?
İyi fakir iyi, merak etme.
Tamamdır doktor bey. Şirinler, zengin hastaneden çıkmış ya. Zengin hastanede değil. Zengin abi neredesin? Zengin çoktan hastaneden çıkmış ama etrafta göremedim. Acaba nereye gitti bu ya? Zengin, neredesin abi? Arkadaşlar zengin nereye gitmiş olabilir? Tahminlerinizi yoruma yazın. Etrafta gözükmüyor çünkü. Dur şuradaki korumalara sorayım. Onlar belki biliyordur. Kerem komiser de orada. Kerem komiserim, korumalar. Kerem komiserim, zengini gördünüz mü acaba?
Zengini mi? Yo fakir, hastanede değil mi?
Hayır Kerem komiserim, ben de hastaneden geliyorum. Şirinleri kurtardıktan sonra hastaneye gittim zenginin yanına. Ama hastanede yok. Doktor bey çıktığını söyledi.
Fakir, zengin burada da değil, biz de görmedik yani. Nereye gitmiş olabilir ki? Acaba başına bir şey mi geldi ya? Öf Gargamel öf. Hepsi bu Gargamel yüzünden.
Kusura bakmayın. Tekrardan özür dilerim hepinizden. Eğer ki biz şehrinize gelmeseydik Gargamel'le uğraşmak zorunda kalmayacaktınız.
Ya öyle şey olur mu Şirin Baba? Öyle şey olmaz. Biz size sadece yardım ettik. Sizin yüzünüzden değil. Gargamel kötü birisi. O yüzden ona haddini bildirdik sadece. Şimdi zengini bulmamız lazım. Korumalar haydi dağılarak zengini arayalım. Diğer korumalara da haber verin. Zengini bulmamız lazım. Kendine zarar verebilir. Bu Gargamel zenginin kafasına elmas kılıçla vurdu. Belki hafızasını da kaybetmiş olabilir. Haydi hemen zengini aramaya başlayalım. Zengin abi neredesin? Zengin ses ver. Acaba şehirden mi çıktı ya? Hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu nereye? Neyse aramaya devam edeyim.